Tehlikeli de ama.
Bir şey yok ki.
Nasıl yok?
Yok, O bitti aynı.
Gidişli gelişli değil mi?
Şehit Altuğ Verdi Emniyet Müdürümüzle Rize seyahatim esnasında kendisini ziyaret ettiğimizde baş başa görüşmemizde bana ifade ettiği bir hususu davanın seyri içerisinde Yüce Mahkeme'ye şehadet etmem gerektiğine inandığım için şahit olarak dinlenilmem istendi ve ben de mahkemeye huzurunda o günkü görüşmeyi arz ettim. Bugün Sayın Savcımız mütalasını verdi. Sanıkla ilgili yargılama sürecinin gördüğüm kadarıyla sonuna gelmiş bulunuyoruz. 7 Ocak'ta bir karar duruşması olacak ve adalet tecelli edecek. Şehit Altuğ Verdi bizim ailece çok sevdiğimiz bir evladımızdı. Türkiye Altuğ Verdi'nin şehadetiyle gelecek yıllarda devlete hizmet edecek çok kıymetli bir kamu yöneticisini kaybetti. Üzerinde devletin emek verdiği ve bu ülkeye hizmet etmesi için yetiştirdiği bir evladı şehit oldu. Kendisini ziyaret ettiğimde baş başa görüşmemizde FETÖ terör örgütüyle mücadele noktasında çok duyarlı bir kamu bürokratıydı. Ruhu şad olsun. Uzun bir sohbetin ardından abi önümüzdeki hafta Rize'de büyük bir operasyon gerçekleştireceğim diyerek cebinde çıkardığı bir kağıdı bana gösterdi. Muhtemelen gerçekleştireceği operasyondaki isimler söz konusuydu ama ben aldığım terbiye gereği bir kamu yöneticisine kendi konusunda niceliksel olarak soru sormayı uygun bulmadığım için kimlere yönelik bu operasyonun gerçekleştireceğini ben sormadım. Ama gerçekleştirilecek operasyonun FETÖ'ye yönelik olduğu noktasında şüphesiz tereddüt yoktu. Ben de mahkemeye bu bilgileri tanık olarak arz ettim. Mahkeme heyeti de zapta geçti. 3 gün önce, yani Altuğ kardeşimiz salı günü şehit oldu. Ben Cumartesi günü Rize'deydim. Kalabalık bir heyet halinde kendisini ziyaret etmiştik. İçeride kendi makam odasının yanındaki dinlenme odasında biz bu sohbeti gerçekleştirdik.
Şan ve şerefle dolu 173 yıllık bir teşkilatın mensubu olarak gece gündüz demeden ilimizin huzur ve asayişi ile vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlayabilmek adına fedakarca çalışan değerli silah arkadaşlarıma, sıkıntılarımızla dertlenip mutluluklarımızı paylaşmak için bile görevimizin sona ermesini bekleyen vefakar, cefakar eş ve çocuklarımıza, bugüne kadar vatana millete hayırlı bir evlat olarak yetişmemiz amacıyla dişini tırnağına takan ve bu şanlı teşkilat içerisinde yer almamızda katkısı bulunan anne ve babalarımıza, görev yaptığımız süre zarfında bizlerden desteğini ve güler yüzünü hiç esirgemeyen ve her şeyin en iyisine layık olan siz değerli Rizeli vatandaşlarımıza en içten şükranlarımı sunuyorum. Vatanımız uğruna canlarını vermekten çekinmeyen aziz şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyor. Nice kutlu 10 Nisanlarda sağlık ve mutlulukla kavuşmayı temenni ediyorum.